14 Mayıs seçimlerinde hangi ittifak kazanır sizce? Kılıçdaroğlu mu kazanır, Erdoğan mı kazanır?
Onu vatandaş bilir, biz bilemeyiz ki kendi başımıza.
Sizin fikrinizi soruyorum. Fikrinizi soruyorum.
Fikrimi soruyorum ben.
Tahmininiz
O 20 senedir yaptı yeter adam olana, şimdi gelen aslında bir de onu görelim diyoruz, ona vereceğiz.
diyorsunuz. Eyvallah. Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Vallahi ben şimdi ne diyeyim? Şu olayları gördüğüm zaman, şu olayları hep beraber, şu A, B demiyorum ben. Şu olayları bir görüp düşünelim. Hakikaten emekli ne durumda? İşçi ne durumda? Çiftçi ne durumda? Esnaf ne durumda? Memur ne durumda? Bir de 12 yerden maaş alanı ne durumda? Kızılay'a kan veriyorum. Kanı satanlar ne durumda?
Çadırı satanlar ne durumda?
Çadırı satanlar ne durumda? Bunu bugün devlet başkanları görmüyor mu? 3 yerden, 5 yerden, 10 yerden maaş alanlar bu toplum görmüyor mu?
Eyvallah.
Bakın açık net söylüyorum. A, B demiyorum bakın. Ben 1959 doğumluyum. 42 sene çalıştım. Bugün şurada bir kahveye gidip bir çay içemiyorum. Çay olmuş 6,5-7 lira. Şurada meyve zepse çıkmış 35 lira, 40 lira, 20 lira, 50 lira. Eti unuttuk. Ben Sivas Kangallıyım hemşerim. Eti unuttum yani.
Eyvallah.
Yumurta 65-70 lira. Yumurtayı unuttuk hemşerim. Nasıl yumurta alıyoruz? Gıdasız, şursuz, buzu yumurtalar alıyoruz. Vitaminsiz yumurta alıyoruz.
70 lira.
Peki kardeşim, durup düşünelim. Peynirin kilosu kaç para? 200 lira.
200 lira, 220 lira.
Peki biz, bak biraz önce bir şey, A, B, C demiyorum. Biraz önce ne dedik? Tek adam gelecek, uçacaktık. Nereye kadar uçtuk? Uçtuk mu? Nasıl uçtuk? Aynı zamanda karayolcuyum. Aynı zamanda kamudan emekliyim. İş makinesi operatörüyüm. O işlerin nasıl yapıldığını çok iyi bilirim. Benlik şeytana yakışır ama her şeyi bilmek yanlış. Ancak bugün bu ülke nasıl yönetiliyor? Demokrasi var mı? İnsan hakları var mı? Evrensel değerler var mı? Biz neden, niçin çevremizdeki insanlarla kavga yapıyoruz? Niçin ya? Kavgadan ne çıkar? Kötülük çıkar değil mi? Kin çıkar, nefret çıkar. Kin ve nefretin olduğu yerde ne oluşur? Kin ve nefretin yerinde olursa gözyaşı oluşur. Gözyaşı nedir? Ölümdür. Ölümdür. İnsanlarımız şunu iyi düşünmesi lazım. Biz neden kimlikler üzerine siyaset yapıyoruz ya? Neden kimlikler üzerine siyaset yapıyoruz kardeşim? Bugün şu Allah kanı kanı rahmet eylesin. Orada ölen insanlar, onlar dünyaya doğduğunda evlat baba annesini babasını seçerek mi doğdular? Sen Kürtsün, ben Türk'üm, sen Alevisin, ben Sünniyim diyerek insanlar ayrışma mı yapacağız orada? Maalesef ne yazık ki o bölgelerde, o bölge hala çadırlar gitmediği gibi binlerce insanımız daha kefensiz yatıyor orada. Kefensiz yatıyor. Bu kefensiz yatan insanlara başta Sayın Cumhurbaşkanı hiç mi edap yok insan? Edap, edap. Ar yok. O arsız insanlar bir gün gitsinler de kardeşim istifa etsinler ya. Bakın şurada bir 65 tren kazası oldu. Hemen yanı başımızda komşu 65 kişi öldü diye orada çarpıştı kaza, adam istifa etti.
Adam istifa etti ya.
45 kişi öldü.
45 kişi mi? 45 kişi oldu, istifa etti. Peki kardeşim bu insanlar bu kadar mı arsız ya? Bu kadar mı arsız? Bu kadar mı ar damarları çatlamış? Daha net kardeşim bakın şu Ahbap diye bir insan var değil mi? Bugün Amerika'nın bilmem neresinden gelen insan, bir sanatçı devlete güvenmiyor ya. Nasıl devlete güvenmiyorsun sen ya? Kime güveniyor? Ahbap'a güveniyor. Yarın bir gün kardeşim. Bugün diyorlar 115 milyar para yatırdık diyor. O arsızlara da sesleniyorum. Bugün 74 bin lira yatırılmış. 41 bin lira mı? 45 bin lira para sadece şov yapmak için televizyona çıkmışlar, şov yapıyor. Onlara da buradan bir çağrım var. Ege şehir çağrım var. Utanmazlığın, ahlaksızlığın bir anlamı yok. Ya adam gibi adam olacaksınız ama 1000 lira ama 100 lira. Yapmayın bu ülkeye. Bu ülke büyük bir ülke. Bu yaralarımızı sararız. Yaraları sararız kardeşim. Şu yolsuzluğu, haksızlığı, hukuksuzluğu bir tarafa bırakmak zorundayız. Gelecek iktidarda kim olursa olsun. Mevcut iktidar gelirse zaten bunlar el üstüne yapacaklar. Gelecek iktidara da şunu sesleniyorum. Hiç kin ve nefret duyguları haricinde, adaletin önünde bu insanlara ne yapması lazım? Hesap sorması lazım. Yapı denetim. Adam gibi görevini yapması lazım. İki, bugün şurada imar plan projesinden affettiler. 5 kat yerine 15 katlar yıkıldı. İnsanlara mezar oldu. Bunlardan da hesap sormak gelecek iktidarın namus borcudur. Ben de şu an için söylüyorum ki bugün evet Millet İttifakı 6-7 tane partiden oluşmuş. 6-7 tane partiden oluşmuş. Madem ki her birisi bir dünya görüşü sahibiysa adalet önünde. Bakın kin ve nefret harici adalete hesap sormaları onların namus borcudur. Şahsi kanaatim benim. Kılıçdaroğlu'nun bugün ne kadar kimliğinden de eğer Kılıçdaroğlu'nun kimliğini soracak olurlarsa şuradan Konya'ya gitsinler. Konya'ya gitsinler. Kılıçdaroğlu'nun kimliği orada yatıyor. Kimliği orada. Ona göre şey yapsın. Ona göre. Yani düşünün ki bu ülkede daha açık daha net söylüyorum şerim. 81 vilayetin mevcut iktidara gelmiş geçmiş bütün iktidara soruyorum. Bu iktidara da soruyorum. Kaç tane Alevi kökenli burada vali var? Kaç tane Alevi kökenli kaymakam var? Kaç tane Alevi kökenli burada kadar müdür, genel müdür var emniyette? Niye yok? Askerliğini yapmıyor mu bu Alevi toplumu? Vergisini vermiyor mu bu Alevi toplumu? Alevi toplumu ne Kürttür, ne Laz'dır, ne Çerkaz'dır. Alevi toplumu Türktür, Türkmendir. Farz Türk değil. Farz gayrimüslim. Sonuç itibariyle bu memlekete hizmet veriyor mu? Askerliğini yapıyor mu? Yasalar üzerinde kardeşim adalet sağlıyor mu? Sağlıyor. Neden yok kardeşim? Bunu da hesabını sorulması lazım. Bunun da hesabı sorulması değerli dostum. Sorulsun bu hesap. İnsanlardan ki insanlar gene çeki düzen versin. Onun için ben bugün Kılıçdaroğlu'nun en kötü şartlarda kazanması gerekir. Ülkeye adaletin gelmesi için. Hukukun üstünlüğünün sağlanması için. Tamam mı? Yasal mevzuatlar olması için Kılıçdaroğlu'nun bana göre şahsen en az %60 üzerinde oy almaz, oy alır. Alır diye düşünüyorum.
Millet İttifakı bugün 350 değil 360 milletvekili üzerine çıkar ki çıksın ki yasalar düzenlensin. Hani biz biraz önce gene başa dönüyorum. Hani kardeşim bir adama bu kadar görev verdik. Ya kardeşim ben bir iş makinesi operatörüyüm. Ben affedersin, ben bir doktor muyum ya? Hakim miyim? Savcı mıyım? Her şeyi bir kişi nasıl bilecek? Nasıl becerecek ya? Himen misin kardeşim sen ya? Şuradan gelsek Cumhurbaşkanı yine saygı duyarız. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanısın sen ya. Neden küfür ediyorsun kardeşim? Herkes senin gibi benim gibi düşünmek zorunda mı? Sürtük diyorsun, kahpe diyorsun, her şeyi söylüyorsun. Yakışıyor mu ya? Fahri Korutürk'ten bu tarafa kadar bütün cumhurbaşkanları en azından bilirim. O zaman böyle renk televizyonlar yok. Şuna radyoda dinlerdik. Büyüklerimiz buraya geldik. Ne bir Özal'ından, ne bir Gül'ünden, ne bir Demirel'inden, ne bir efendime Turgut Özal'ından, ne bir Ahmet Necdet Sezer'inden bir insana saygısızlık yapmaz, hakaret etmez ya. Bir cumhurbaşkanı topluma hakaret eder mi ya? Eder mi ya? Nasıl bir iş kardeşim bu? Nasıl bir iş ya? Tüylerim bir oluyor ya. Artık televizyonları kapatıyoruz ya görmek için ya. Hakaret ediyorsunuz kardeşim. Niye hakaret ediyorsunuz ya? Niye hakaret ediyorsun kardeşim sen? Herkes senin gibi düşünmek zorunda mı? Bir parmak yüzüğüyle geldin. Bir parmak yüzüğüyle geldin sen. Amerika'da gösterdi işte Kılıçdaroğlu gösterdi. Kimler yapıyor? Senin benim çocuğum mu değerli kardeşim ya orada oturacak. Bir oda 8 milyar 9 milyardan bahsediyor kirası. 8 milyar 9 milyar ya. Bugün emekliye verdiğim para 3500 lira, 4000 lira, 4500 lira. İnanın kim şeyimi çıkarsa ben tam 42 yıl bir fiil hizmet verdim ya. 42 yıl. Bakın şu gördüğün elbise, şu gördüğün elbise 3 yıllık. Şu gördüğün pantolon 2 yıllık. Şu gördüğün pantolon, bak boyattırdım şunu daha yeni boyattım. Geçen sene 340 liraya aldım. Bugün sene kaç para biliyorsun aklım? Şuradan gidin abi en kötü ya da filoda 840 lira ya. Ya Allah'tan korkun artık. Nedir bu kardeşim ya? Serbest ekonomiyi getirdik. Getirdin serbest ekonomiyi. Ne ürettin kardeşim sen? Ne ürettin? Bana ürettiğini söyle ya. Ürettiğini söyle bana. Bak bir yollar, karayolcuyum diyorum. Yollar patlıyor. Barajlar patlıyor. İnsanlar adeta sel felaketin içerisinde. Birileri para kazansın, halk mağdur olsun. Birileri kim olursa olsun ya. A, B demiyorum arkadaş ya. Niye göz yumuyorsunuz kardeşim bu insanlara? Onun için teşekkür ederim canım. Ha?
Ben teşekkür ederim. Sağ ol babacığım.
Hadi. Siz de sağ olasın.
Güzel konuş. Mı kazanır, Kılıçdaroğlu mu kazanır?
Kılıçdaroğlu kazanacak.
Neden abi?
Kılıçdaroğlu kazanacak. Çünkü Kılıçdaroğlu, bizim demokrasiye ihtiyacımız var.
Bir saniye. Neden abi?
Bizim insan haklarına ihtiyacımız var. Bizim pahalılığı durdurmaya ihtiyacımız var. Bundan sonra Kılıçdaroğlu kazanması gerekiyor. Yeter artık, 21 senedir ülkenin başındalar. Ne oldu yani? Bu ülke bu duruma getiren kimlerdir? Ondan dolayı yani Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına inanıyorum. İnşallah hep birlikte Kılıçdaroğlu'nun yanında olacağız yani Allah'ın izniyle.
Eyvallah baba, sağ ol.
Yapacağımız bu.
Teşekkür ederim.
Peki.
Sağ ol. Nereden seyrediyorum? 14 Mayıs seçimlerinde Kılıçdaroğlu mu kazanır yoksa Tayyip Erdoğan mı kazanır?
Gönlümde Kılıçdaroğlu.
Neden abi? Kılıçdaroğlu.
Bir ekmek olmuş 15 lira, nedeni var mı?
Yani Ramazan pidesi 10 lira olsa 15 lira olacak yarın.
Ramazan pidesi 10 lira. Evet.
Yani bugün insanlar, emekliler sürünüyor, işçiler sürünüyor. Toplumda ayrışım var. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Alevisin, sen Sünnisin, sen Şiisin, sen yok tarikatçılar var. Yani bugüne kadar duymadığımız güçler çıkıyor piyasaya.
Eyvallah.
Niye Kılıçdaroğlu? Değişik bir insan, birinin gelmesi lazım. 20 yıldır düşüneceksin. Eğer bir evlat babası bile 20 yılda ona bir şey vermemişse bırakıyor babasını, İstanbul'a gidiyor, Ankara'ya gidiyor, başka yere gidiyor. Niye? Çünkü aç şu an toplumun %50'si aç. Bu Kürt, bu Alevi, bu bilmem dolu toplumu araştırmaya gerek yok. Yani şimdi Türkiye'de en az 20-25 tane pardon il Kürt. O zaman onları ayırın. Değil mi? Ayrımcılığa ne gerek var? Hepsi Türk vatandaşı. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı.
Eyvallah.
Kürt diyorsun ama Türkler sahip çıkmıyor. TC'ye Kürtler sahip çıkıyor. Yani sonuçta kim çıkarsa çıksın ikicilik yok. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz bir vatan orada, hepimiz burada geçiniyoruz.
Süper. Aynen babacığım.
Hepimiz buranın evlatlarıyız.
Aynen.
Yani ben bu nedenle kesinlikle Kılıçdaroğlu'nun kazanmasına taraftarım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Nereden seyredecek kazanır?
Ben teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'nun kazanması istiyor.
Neden abi?
Neden mi? Şimdi şöyle bir durum var. Şu paraya bunlar gelmeden 14 kilo et alınıyordu. 14 kilo et alınıyordu. Şu paraya 1 kilo et alamıyorum.
2009'daydı.
Daha bir şey söylemeye gerek var mı?
Bir kilo ne?
Yok abi.
İşte o kadar.
Eyvallah.
20 senede yedi bitiremedi.
Atatürk'ün 10 senede kurduğu fabrikaları, sümerleri, şunu bunu yani saymayla bitmez. Bitirdi. Hiçbir şey kalmadı.
Şeker 5 liraydı, kaç liraya çıktı şimdi? 25-30 liraya çıktı. Ne yaptı? 12 tane şeker fabrikasını sattı. Sebep neydi? Ya yemeğiyle bitiremediler.
Sana Kızılay'ı görmüyor mu?
Eyvallah.
Şirket olmuş.
Yani
Aynen.
Rezalet. Depremdeki insanlara çadır veremiyor. Yiyecek götüremiyor.
Çadırı parayla satıyor.
çadırı satıyor, çadırı.
Satıyorlar.
Çadırı satıyor.
Yani bir sene önce yaptığı köprülü kavşak insanlara mezar oldu, gördün.
Evet.
Ya böyle bir şey var mı?
Yani nereye kadar böyle makyajla, yalanla gidilecek? Gidemezsin. Bitti artık yani, sona geldi yani. Artık sözün bittiği yer.
Eyvallah baba.
Onun gitmesi lazım ki ülke dengeye otursun.
Ya şu
Eyvallah.
Gitmesi lazım.
millete bak, şu millet akşama kadar burada oturuyor. Ya 3-4 saat oturuyor. İnsan gibi şuraya oturup da, şuralara oturup da bir kafeteryaya oturup da çay içemiyor. Niye içemiyor? Çünkü bir çay içsek 10 lira.
Yok adamım.
İki arkadaş içsek 40 lira. Gitti işliyor, emek maaşım gitti. Yani nasıl idare edeceksin ki bunu yani? Bak şurayı sözde halka için yaptılar. Halkın için yaptılar. Şimdi verdiler birine.
Özelleştirdi.
Özelleştiler, verdiler birine. Sen oraya oturduğun zaman hemen başına bitiyor. Çay getiriyor, ver 5 lira, ver 10 lira, ver 20 lira.
Eyvallah.
Yani velhasıl geçim zorardı.
Aynen babacığım, aynen. Hayırlısı olsun.
Demin ki söylediğim gibi.
Eyvallah.
Çıkarttıkları en büyük banknota 14 kilo et alınıyordu. 14 kilo hesap et. Şimdi bir kilo alamıyorsun. Daha bunun konuşmaya gerek yok yani.
Eyvallah babacığım. Sağ ol.